Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle
Hepinize merhaba arkadaşlar.
ya iki videodur arkadaşlar böyle yapıyor.
Videomu abone olmayı unutmayın. Oyunu ve başlayalım.
Arkadaşlar iki videodur böyle benim kaydı başlatma şeyimi çalıyor. Ya kardeşim sen git seni kendi oyununla ilgilen ya. O da Minecraft oynuyor bu arada. Hoş geldin.
Hoş geldin.
Hoş bulduk diyeceksin.
Selam Pro Baba. Geldin oğlum. Hoş geldin diyor musun? Benim işimde öyle olsun de.
Evet. Evet. Ne diyor arkadaşlar bu ya? Bu çıldırmış ya burayı. Yavaş. Komşuları rahat. Ay! Çubuğu attım yanlışlıkla. Bak kardeşim, yandaki insanlar var. İnsanlar hayvan değil. Sessiz kulaklarını patlatacaksın ya.
<laughs>
Adamla arkadaşlar özür dilerim, bu birazcık bağırıyor da. Aa sen oradasın, gördüm seni. Gördüm şuradan, şunun arkasındasın. Şaka. Bak sen de gece, ben de sabah.
Uyuyayım hemen.
Ben ama aynı yerde değiliz. Arkadaşlar. Arkadaşlar. Hemen hemen gidip ben şey yapmam lazım. Hayır. Ölüyorum. Çiğ et yemek zorundayım. Açlık verdi ya. Açlık bir. Bunu zaten çiğ çiğ et yemek de zaten direktmen öldürür sizi. Arkadaşlar benim hemen acilen madene inmem lazım. Ve şey bulmam lazım arkadaşlar ya. O şey yapmam lazım benim. Taş devrine geçmem lazım. 8 tane taşı bulmak mesela. Hı. Birazcık şey oldu bari. Arkadaşlar buradan başlayacağım vallahi girmeye. Bulduk ilk taşımızı. İkincisini de bulduk. Çok derinlere inmeyeceğim arkadaşlar. Sonra çıkması zor oluyor. Haydi haydi haydi. Burada 8 tane, 12 tane falan taş toplayacağım. Bekleyin hatta. Oha, 11 tane olmuş. Ne ara ya? Arkadaşlar çok doldu. Her tarafım doldu ya.
Abi ses kulağıma değil mi?
<laughs>
<laughs> Bir de
Bizim kömüre ihtiyaç yok yok yapma.
doldu.
Tamamdır, pişirelim. Burada ben o sırada biraz daha taş toplayayım, onlar pişesiye kadar. Bir tane pişse bize yararlı arkadaşlar. Biz ne bulursak yeriz. Yeriz yani. O kadar açım.
Baba abi de baksana abi.
Açlığım bir oldu. Oho! Çok güzel yapmışsın. Sanki sığınak ha.
Ben sana güzel yapacağım demiştim abi.
Hı hı.
Çok güzel olmuş.
Oo! Dur. Yok, alamıyorum. Bir tane daha alayım. Tamamdır. 4 tane pişmiş et. Tavuk eti. Nom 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 nom. Bismillahirrahmanirrahim. Şey de yemek yerken de öyle diyoruz kardeşim.
Abi evime.
Biz Müslüman insanlar. <gasps> Oo, çok güzel. Arkadaşlar gerçekten çok güzel bir ev yapmış. Önce altından ev yapmış. Sonra çimenlerle kaplamış. Sonra üstüne halılarla kaplamış. Çok güzel. Arkadaşlar yeterli herhalde bu. Bakalım 30 tane ya. Ah, ne yaptık lan biz? Bir
Lan elmas koymuş da buraya bir tane. Yasak koymuş oraya.
tane taş kazma. Bitmedi. Bitti.
Ya ben halının üstüne
Yatak koyamıyorsun ama.
ya koymak istiyorum ya. Güzel olsun diye. Tamam ben de bu yıkayayım.
Şöyle
Yeniden buraya koyayım.
4 tane et koymam lazım. Hem odunumuz bitmiş hem de etimiz bitmiş.
Eti bitmiş. Et var ya şu.
O tahta. Et mi o?
Bu mu? Aldım. Et mi? Ah.
Çürük et. Bakalım pişirebiliyor muyuz?
17 tane. Taşımızı aldık. Baltamızı yaptık. Tamamdır. O çubuğumuzu aldık. Taşımızı aldık. Taşımızı aldık. Kılıcımızı yaptık.
Evet. Sonra bunu aldım. Et çok önemliydi.
Tamamdır.
Bir tane et vermişim. Bir tane et ve almış.
Tamamdır. Tamamdır amcam. Şimdi biraz daha şu şey kırılana kadar kazma. Tahta kazmamız şu.
Benden ne oluyor ya?
Şu. Açlık vermiş sana. Çiğ çiğ yediğim için. Ben yeme daha da çok veriyor bak. Bitince daha da veriyor. Bitince daha da veriyor. Yersen açlık vericine yine öyle olur.
Yedim olmuyor bak.
Yemedim. Bekle birazcık ye. Aa, kırıldı. Neyse şunu bir yere de bırakmayalım. Kıralım. Ve gelmiyor. Biliyordum.
Sen nasıl buraya girdin?
9 tane olmuş bile. Bekleyelim. Burayı iyice bir kazdık.
Siz benim yatağımı nasıl kıyarsınız?
Kaç tane o? 32, 43 tane.
Tavuklar.
Ve benim acilen bir şey düzenlemesi yapmam lazım.
Ben...
Bekleyin.
Oha.
Şuraya
Tek elimle vurdum öldü.
ölür.
Yine açlık verdi.
Vermedi.
Ödülü ver.
Bir kırdım. Hemen bitti ya. Ben şuraya gereksiz malzemelerimi atayım. Tüy, örümcek gözü, at, ip, çürük et, kemik.
One no me b i i i don b no no no. Şöyle koyayım.
Ok kalsın ya, neyse at. Yumurta kalsın. Meşe fidanı kalsın.
Kom b n n n E E P P P P S P S K K K U U N N N P U N N N
Tohum kalsın. Şunun yerine patates kalsın.
K P.
Toprak kalsın. Çıkış yolumuz. Daha az odun harcamış oluruz. Tamamdır ve pişmiş. 10 tane kalmış. Tam 40 tane. Kıralım.
Burada açmayacağım şeyleri çünkü şey oluyor.
Açıyor kapı.
Hemen şunu da alıp
Abi bunu bitirsek mi ya? Yoruldum da.
videoyu mu bitirelim?
Evet.
Tamamdır. <gasps> Fırınımız gitti.
Niye?
Hayır, unutmuşum. Neyse, bir sürü yedek taşımız var zaten. Koy.
Tamam bitirmeyelim burada.
Bitirelim çünkü bandicamdan çektiğimiz için 10 dakikalık süremiz var.
Ev, baksana.
Arkadaşlar dur dur dur. Arkadaşlar bugünlük bu kadar olsun. Kanalımıza abone olmayı, like atmayı unutmuyorsunuz.
Evet.
Hepinizi öpüyorum ve seviyorum. Sevgiyle kalın. Görüşürüz.